Evet arkadaşlar, hayırlı günler. Şöyle iki tane sütlü kahve. sekiz on iki kapsül kadifemsi bir dokuya sahip. Harika bir ürün arkadaşlar. Harika bir ürün. Bunlara bayıldım. Bu ikisi geldi yeni olarak. İki tane katalinim geldi. Şöyle. Şöyle bir de açık rengi geldi. Katalin. Bunların da imameleri şöyle. Bir de Yaşar Usta'dan, Yaşar Karadeniz Usta'dan çark işi dokuz on üç zarkehribar. Mükemmel. İmame, freni, badem model yine. Harika arkadaşlar. Bir iki arkadaşımız maskot sormuş. Şöyle bir beş tane maskotum var. Katalin çoğu. on yedi habbe. Şöyle bir mermerim var. Ürünler bunlar arkadaşlar. Instagram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Katre Tesbih iki H ile. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun.